Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Öncelikle İstiklal Caddesi'nde meydana gelen patlamada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm milletimize başı sağ olsun. Üzücü bir olay, uzun zamandır unuttuğumuz bir tarz olay maalesef yine kötü şekilde insanların hayatını kaybına yol açtı. Biz piyasalara dönersek, piyasalarda, global piyasalarda haftaya karışık bir seyirde başlangıç var. ABD vadelileri Cuma'yı kuvvetli kapattıktan sonra bugün bu haftaya hafif eksi olarak başlıyorlar. Uzak Doğu'da ise Amerika'nın Cuma'daki kapanışına bir pozitif tepki var. Hong Kong %2.2 yukarıda, Japonya aşağıda ama onun <clears throat> spesifik bir hisseyle bir alakası olduğunu söyleyebilirim. Son bir ayda tekrar tüm global makro verilere baktığımda aslında çok ciddi değişimler var. Yani hatta son 15 gün içinde bile diyebiliriz. Buna Kasım ayının başından beri. Euro doların 0.97'lere kadar geriledikten sonra bugün 1.3'te trade ettiğini görüyoruz. Altın ciddi şekilde toparlamış durumda, 1616 dolarlardan 1770 dolarlara kadar yükseldi son bir ay içinde. Evet, buradaki en önemli tabii ki faktör, unutmamak gerekir, ABD'deki enflasyon verisinin önümüzdeki dönem Fed politikasını nasıl etkileyeceğinin algılamasıyla alakalı. Bu dolar TL'ye de hafifçe yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Dolar TL aslında baktığımızda son bir ayda 18.60 civarında bir demir atmış gibi gözüküyordu. 18.56'larda hafif bir değer kazanması olduğunu söyleyebiliriz. Bizim büyük makro resimde en büyük aslında değişken gösteren veri CDS'ler. CDS'ler son bir ay içinde, tam net bir ay içinde 770'lerden Cuma günü kapanışta 556'lara kadar geriledi. Genel olarak tüm bu Verilerin hepsinin global piyasalarda risk iştahının yükseldiğini göstergesi olarak bakabiliriz. Doların değer kaybediyor olması ki orada da dolar endeksi yine 115'lere kadar yükselmişken 107'nin altına gelmiş durumda. Hep en büyük ve en basit endikatör olarak alıyoruz. Doların güçlenmesi risk iştahını azaltıyor. Değer kaybetmedi ise tekrar risk pozisyonlarının açılmasına yardımcı oluyor. Biz <clears throat> baktığımızda makro veriler tarafına baktığımızda bu hafta aslında oldukça fazla veri var global piyasalarda. Ancak geçen haftaki <clears throat> TÜFE verisi kadar tek öne çıkacak önemli bir veri yok açıkçası. Yarın üfe verisi açıklanacak ABD'de. Piyasalar ona da dikkatlice bakıyor olacaktır. Ama genel olarak <clears throat> risk iştahının doların zayıflığıyla birlikte yüksek kalmaya devam edeceğini düşünüyorum açıkçası ben bu haftada. Biz içeriye döndüğümüzde Cuma günü cari açık datası açıklandı. Şimdi buradaki en önemli aslında Eylül ayı rakamından daha çok toplamda yapılan revizyonlar. 2012 ile 2022 arasında revizyonlar, ciddi şekilde revizyonların olduğunu görüyoruz. Toplamda bu 10 senede yaklaşık 26 milyarlık bir azalma var toplam cari açık, kümüle cari açığımızda. Ağustos verisine baktığımızda Ağustos ayı sonunda cari açık 39.7 milyar dolardı. Yeni rakam ise 35 milyar dolar. Yani kabaca 5 milyar dolarlık bu senenin cari açık rakamında bir iyileşme var. Aynı şekilde net hata noksanda 8 aylık dönemde 28 milyardı eski rakama göre, o da 22 milyar dolara revize edilmiş durumda. Yani toplam cari açığımız biraz daha az gözüküyor. Bizim de bu yeni seriye göre rakamlarımızı değiştirmemiz lazım. Büyük ihtimalle seneyi daha 48-50 milyar dolara yakın bir noktada tamamlayacakmışız gibi gözüküyor. Onun dışında son olarak Perşembe günü açıklaması gereken ama Cuma kapanıştan sonra açıklayan son büyük banka Halk Bankası'nın sonuçları geldi. Üçüncü çeyrek rakamı 4.3 milyar TL olarak hem bizim hem de piyasa beklentisine paralel olarak geldiğini söyleyebiliriz. Halkbank'ın sonuçları genel olarak zayıf olduğunu söyleyebilirim. Diğer tüm bankalardan ciddi şekilde ayrışıyor. Benim için en önemli gösterge burada sermaye yeterlilik rasyosu. Son iki senede iki tane önemli bedelli sermaye artışı yapmasına rağmen hala sermaye yeterliliği %14.3'lerde Halk Bankası'nın, yani 42 milyardan sermaye 75 milyara çıktı ama neredeyse sermaye yeterliliği bu dönem içinde aynı kalmış gözüküyor. Kamu bankalarının hızlı kredi büyümesinden dolayı kredi risklerinin çok daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha opak bir yapı var bence orada. Yani ekonomi yavaşladığında oranın bilanço kötüleşmesinin kamu bankalarının çok daha hızlı olacağını düşünüyorum. Çünkü kredi rakamları çok daha hızlı büyüdü özel bankalara göre bu 2 sene içinde. Bir de baktığımızda açıkçası mesela Vakıfbank o kadar iyi bir karlılıkta gitmişti ki 9 ayda bu çeyrekte 5,5 milyar TL bir serbest provizyon ayırabilmişti. Halk Bankası'nda böyle bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi buranın bilançosunu ben diğer tüm bankalardan karşılaştırdığımda en az beğendiğimi söyleyebilirim. Uzun süredir böyle. Halkbank'ın baktığımızda ABD'de devam eden davadan dolayı yurt dışı borçlanmaları zaten çok sınırlı kalmıştı. Gitgide azalıyordu. Yurt dışı fonlama tarafı en küçük olan banka. Bunun dönemsel olarak avantajları olur ama Halkbank'ta baktığımızda özellikle bunun dışarıdan borçlanamıyor olmasıyla alakalı olduğunu görüyoruz açıkçası. Ben burada heyecan verici bir rakam görmüyorum. Dediğim gibi bankalar içinde sonuçlarına baktığımızda en iyi bu çeyrek bazında Garanti Bankası ve Yapı Kredi'nin olduğunu söyleyebilirim. Dördüncü çeyrek banka sonuçları da iyi gelecek arkadaşlar. Yani çünkü bankalar hala bu tüfe kağıtlarını bu üçüncü çeyrekte %60 ile değerliyorlar. Ekim'den Ekim'e olan enflasyon da zaten %85 olarak gerçekleştiği için yine buna göre düzeltilip dördüncü çeyrek karları açıklanacak. Dördüncü çeyrek bilançosu olarak ne özelliği var? Önümüzdeki seneki görünüme göre bankalar ekstra provizyonlar ayırabiliyorlar. Bir tahmin etmesi zor kısmı oluyor. O da sene başından sonra biraz onunla veriyor. Ama dördüncü çeyrek karlarının da yine bu tüfe değerlemelerinden dolayı oldukça kuvvetli olacağını söyleyebilirim ben şimdiden. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi haftalar dilerim.
Merhaba değerli yatırımcılar. Herkese günaydın. Piyasaya baktığımızda geçtiğimiz hafta Perşembe günü yavaş yavaş başladık uyarmaya. Yükselişlerde artık birazcık kar almanın faydası olduğunu. Cuma günü zaman zaman yoğun satışlar geldi. Devreler kesildi bir anda. Satışlar genelde böyle oluyor artık. Dikkat etmekte fayda var. İndikatörlerin hepsi aşırı alım bölgesinde Cuma günkü gelen satışlarla beraber yönlerini de aşağı çevirdiler. Dikkatli olmakta fayda var. Belli yerlerde kar almakta fayda var diye söyleyebiliriz. Geri çekilmelerde takip edeceğimiz nokta 4400 kabaca bu noktanın altına sarkması durumunda 5 günlük ortalamanın da altına sarkmış olacaktır ki bu kısa vadeli satışların en az 21 günlüğe kadar, yani kabaca 4100'lere doğru geri çekileceği anlamına gelir. Dikkat etmekte fayda var. 4400 seviyesi önemli bir nokta. Bu noktanın altına sarkarsak satışlar yeniden hızlanacaktır diye düşünüyoruz. Yükseliş trendi içerisinde bu gelen satışları normal karşılamak lazım. Trende katılamayan yatırımcı varsa bu geri çekilmelerde önerdiğimiz, öneri listemizde olan şirketlere alım yapabilir ama hani dediğim gibi daha şu an çok başında biraz satışlar devam ederse, özellikle 4400'ü kırarsa satışlar artacaktır diye düşünüyoruz ve bu geri çekilmeler bir anda hızlı oluyor, panik oluyor yatırımcılar ve devreler kesiliyor. İşte Cuma günü kabaca 6-7 tahtada yine İMKB 30'dan bahsediyorum. Devre kesildi. Dikkat etmekte fayda var. Sert satışlar geliyor zaman zaman. Bunun dışında hisse bazında bakacak olursak Tüpraş iyi tutundu. 427 seviye, 426 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketler burada devam edebilir. Dediğim gibi endeksin hani endeksten daha iyi performans gösterebilir daha doğrusu. Ereğli yine keza aynı şekilde son 3-4 gündür iyi tutunuyor. 5 günlük ortalamasının üzerinde, 36'ların üzerinde. Burada kaldığı sürece volatilite devam eder.
Bunu söylemiş olalım. Bankalardan da Yapı Kredi Bankası'nın performansı iyiydi ama Cuma günü çok satış baskısı altında kaldı. Orada da bizim için kritik bölge açıkçası 9.50. 9.50'nin altına sarkarsa satışlar biraz daha hızlanabilir. Endekste bir dinlenme, bir kar satış çok olasıdır. Dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Genel olarak diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.